Proses FMEA eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitim AIAG ve VDA tarafından hazırlanan bir online eğitimdir. Hepinize başarılar diliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, biz bu eğitimde neler amaçlıyoruz? Biliyorsunuz Proses FMEA bir risk analizi tekniğidir. Bu eğitim boyunca bütün slaytlarda Proses FMEA'yı PFMEA yani PFMEA kısaltmasıyla göreceksiniz. Yeni ürünlerin, hizmetlerin devreye alınmasına veya mevcut ürünlerin, hizmetlerinin üretiminin başarıyla yapılmasına destek olur Proses FMEA. Üretim ve veya hizmet faaliyetlerindeki potansiyel hataları, hataların etkilerini ve ilgili mekanizmalarını belirler. Bu eğitim ile katılımcılara aşağıdaki yetkinlikleri kazandırmayı amaçlıyoruz. 1. Proses FMEA ile ilgili kavramları ve teknikleri öğretmek. 2. Kendi kuruluşlarında Proses FMEA sistemini kurmaları ve uygulamalar için yetkinlik kazandırmak. 3. Uyguladıkları önceki Proses FMEA çalışmaları, yani bu eğitim AIAG ve VDA'ya dayalı yeni yaklaşım ile hazırlandığı için daha önceki yapılan uygulamalar ile ilgili çalışmaları güncellemeyi, öğretmeyi amaçlıyoruz. Şimdi de eğitimimizin içindekiler kısmına bir göz atalım. Eğitimimiz 4 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm giriş. Bu bölümde 1.1 tanım ve niyet, 1.2 FMEA'nın amaçları ve sınırları, 1.3 FMEA'nın kuruluş içindeki entegrasyonu, 1.4 FMEA'nın türleri, 1.5 proje planlama ve 1.6 FMEA metodolojisi anlatılıyor. Bu başlık ve alt başlıklar AIAG VDA FMEA kitapçığından alınan başlık ve alt başlıklardır ve birebir uyumludur. Sonra ikinci bölümde biz FMEA formunu tanıtmak istedik. Biliyorsunuz FMEA formu artık yepyeni bir form, yapısal bir değişikliğe uğrayan bir form. İkinci bölümde bunu tanıtmak istedik. Ancak AIAG ve VDA'nın FMEA kitapçığında ikinci bölüm tasarım FMEA için ayrılmış olan bölümdür. İnşallah daha sonraki süre içerisinde tasarım FMEA'nın da online eğitimini sizlere sunuyor olacağız. Evet, üçüncü bölümde Proses FMEA'nın uygulanması anlatılıyor. 3.1 planlama ve hazırlık, 3.2 yapısal analiz, 3.3 fonksiyon analizi, 3.4 hata analizi, 3.5 risk analizi, 3.6 optimizasyon, 3.7 sonuçların dokümantasyonu. 7 bölümden oluşan Proses FMEA uygulama adımlarıdır bunlar. 3. bölüm buraya odaklanmış. Yine bu bölüm AIAG VDA'nın FMEA kitapçığından birebir alınan bölümdür. Başlık ve alt başlıklar aynıdır. Evet, içindekilerle ilgili son slaytımız ise 4. bölüm. Bu bölüm eklerden oluşuyor.
Ek 1'de Proses FMEA formunun boş halini bulacaksınız Excel formatında. Ek 2'de ise bir örnek bulacaksınız. Dolu bir Proses FMEA formu. O da Excel formatında. Ondan sonra derecelendirme tablolarının yer aldığı ek 3, 4, 5 ve 6 var. Ek 3'te şiddet derecelendirme formunu, ek 4'te olasılık derecelendirme formunu, ek 5'te saptanabilirlik derecelendirme formunu bulacaksınız. Ek 6 ise yepyeni bir form. Bu da aksiyon öncelik belirleme formu. Ek 7'de ise boundary ve parametre diyagramları ile ilgili bir örnek bulacaksınız. Bu örnekte boundary ve parametre diyagramlarının nasıl uygulandığını göreceksiniz.